Sevgili seyirciler, Türkiye'nin seçimi dünyanın seçimi olmuş durumda. Bunu biz söylemiyoruz. Dış basına baktığımız zaman gündemleri Türkiye. Gündemleri Erdoğan iktidarını nasıl deviririz? Bu sorunun yanıtını arıyor hepsi. Baktığımız zaman ilginç mesajlar var. Şimdi şöyle bir panorama yapalım. Bir dış basın gezisine çıkalım. Bu işi biz Reuters'ın Erdoğan ve Türk düşmanlığı yapacak editör arıyoruz şeklindeki iş ilanıyla öğrendik ilk olarak. Reuters Türkiye'nin karşısında, Erdoğan'ın karşısında haber yapacak editör aradığına dair ilan verdi. Financial Times daha önce yaptığı haberde Erdoğan her yol mübah deyip seçimi alır dedi. Sokakları kana bulamakla itham etti. Bu da ilginçti. Foreign Policy, Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı'nın sesi olarak tanınır Foreign Policy. Seçimler kan gölüne dönüşecek. Eğer Erdoğan kazanırsa seçimler kan gölüne dönüşecek. O yüzden Erdoğan bir an önce muhalefete devretmeli görevi şeklinde bir yazı kaleme aldı. C N N International, buradaki C N N değil, Amerika'daki C N N International, Erdoğan'ın iktidardaki kontrolü sınanabilir. Gençler Erdoğan'a oy vermeyebilir şeklinde haber yaptı. Washington Post'a baktığımızda yeryüzündeki en kritik seçim Türkiye'de yapılacak dedi. Biraz daha şöyle yakınlaşırsak haber şeyi de görelim. Neler yazdığını da izleyicilerimiz belki tekrar okumak ister. Yeryüzündeki en kritik seçim olarak adlandırdı Washington Post. Ve Economist. Şimdi biz ikinci dilimde Economist'i aldık. Biraz sonra onu da analiz edeceğiz. Ama ne dediğine bakalım. Türkiye kendi ağırlık merkezine sahip. Avrupa'dan artık etkilenmiyor. Sormuyor bile Suriye'ye operasyon yapayım mı yapmayayım mı diye bir analiz yaptı. Ve en neticesinde şimdi haberde detayını da izleyeceğimiz üzere Amerika'nın eski güvenlik danışmanı Bolton. Bu Bolton Türkiye'ye çok gelip gitmiştir. Suriye konusunda e, adeta Türkiye'deki tüm kamuoyu kendisini yakından tanır. Bir yazı kaleme aldı. O yazıda Erdoğan'a karşı muhalefete yardım edelim. Yoksa işler kötüye gidecek dedi.
A B D Ulusal Güvenlik Danışmanı John Bolton, Amerikan The Wall Street Journal gazetesine makale yazdı.
Other way, it may not be formal alliance. There were strong men around uh, attitude on the Democratic side as well.
Makalede seçim sürecini ele aldı.
People like Bernie.
Bolton, Erdoğan'ın durdurulması gerektiğini ileri sürdü. Batı'nın muhalefete yardım etmesi lazım dedi. Ancak bu sayede Erdoğan'ın durdurulabileceğini savundu.
Security policy vaguely on some coherent track.
Bolton, muhalefetin etkili bir kampanya yürütmesi ve birlik içinde kalmasının önemli olduğunu belirtti.